Sanat ve zanaat arasında çok büyük fark var ama zanaat benim sanat yapmamı sağlayan bir şey.
Burası Mardin'in Büyülü Bakırcılar Çarşısı. Ben Ebu Burak. Gündüz bakır işlerim, gece de düş boyarım.
Ben sadece cam altı yapan veyahut da işte sanatla uğraşan insan değil, aynı zamanda bunu aktarmak isteyen bir insanım. Yani öğretmenlik yanım her zaman ağır basmaktadır.
Sanat ulaşılabilir olmalı. Herkesin sanatla uğraşmasını çok isterim. Hayal dünyanı kağıda aktarabilmek bir insanın kendine yapabileceği en büyük mutluluktur bence.
Benim için Çini'nin tanımı geçmişteki bağlarımızın bugüne kadar taşınması, kültürel bir aktarım olduğunu düşünüyorum. Bu aktarımın içinde ben de bir elçiyim.
Dışımız ahşaba şekil verirken aslında kendi içimizi şekillendiriyoruz. Çünkü o kadar müthiş bir huzur verir ki çalışırken insana, sizi zaman kavramının dışına alır götürür.
Bu da çok güzel Mevlana'nın sözlerinden bir tanesi ve diyor ki, bir mum diğer bir mumu tutuşturarak ışığından hiçbir şey kaybetmez.